on beş Haziran iki bin yirmi bir star nokta com nokta tr Ersoy Dede, A B D ile Türkiye arasında çözülemeyecek problem yok. Brüksel'de gerçekleşen NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi, Türkiye açısından muazzam bir diplomatik zafer olarak kayıtlara geçti. Bir buçuk yıllık aranın ardından gerçekleşen ilk yüz yüze büyük buluşma olan bu zirvede bir. Türkiye'nin NATO açısından ne kadar önemli olduğu, iki. A B D açısından Türkiye'nin asla vazgeçilmez bir partner olduğu bir kez daha güçlü bir biçimde vurgulandı. Bakın dostlar, açık söylemek gerekirse Türkiye içinde gerek NATO'daki varlığımız gerekse A B D'ye olan yakınlığımız çok da kamuoyu desteği bulan konular değil. kırk senedir teröre on binlerce kurban vermiş bir milletin evlatları olarak her kafamızı kaldırdığımızda P K K ve FETÖ terör örgütüne destek veren bir A B D ve saldırılar karşısında bizi yalnız bırakan bir NATO görüyoruz. Dolayısıyla kabul edelim ki Erdoğan böylesi zirvelere arkasında güçlü bir halk desteğiyle gitmiyor. Fakat reelPolitik hiç de öyle değil. Biz millet olarak duygusalız evet. Fakat devletlerin duyguları olmaz. Devletler rasyonel aygıtlardır. Ne dedik bu zirve öncesi? Bakın Star Gazetesi arşivinde beklentiler içerikli yazımıza göreceksiniz. Türkiye problemleri kategorilere ayırdı. Hemen çözülebilecekler, süreç içinde teknik heyetlerle çözülebilecekler, çözümü güç olanlar. Bu hemen çözülebilecekler kategorisindeki problemlerin önemli bir kısmı daha Biden ve Erdoğan masaya oturmadan genel hatları itibariyle halloldu bile. Misal Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemine sahip olması ve bunun sonucu olarak da hayata geçirilen yaptırımlar. Bu konu artık çözümü güç meseleler kategorisinde değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin pozisyonunu Brüksel'de bir kez daha net biçimde ortaya koydu. Ama devamı heyetler arası görüşmelere bırakıldı. P K K'ya destek olma meselesinde de sonuç alır veya almaz. Ama güçlü bir biçimde terör meselesinde örgütler arası ayrım yapan anlayışa tepkisini dile getirdi. DAEŞ'e terörist derken P K K'ya destek olunmasının iki yüzlülük olduğunu muhataplarına anlattı. Ayrıca unutanlar için bir defa daha güçlü bir biçimde Türkiye'nin DAEŞ'e karşı mücadele etmiş, Suriye sınırından atılmasını sağlamış tek NATO ülkesi olduğunu da kayıtlara geçirdi. NATO zirvesi sonuç bildirgesine giren o, Suriye'den Türkiye'yi vurabilecek veya tehdit edebilecek füze atışlarına karşı müteyakkız olmaya devam ediyoruz ifadesi bu tavrın bir neticesidir. Söz konusu görüşmenin Biden açısından nasıl yorumlandığına da bakalım dilerseniz. Milyarlarca insanın canlı olarak izlediği basın toplantısında A B D Başkanı Joe Biden, Erdoğan'la görüşmesine ilişkin pozitif ve verimli bir toplantı yaptık dedi. Ekiplerimiz görüşmelere devam edecek. Türkiye ile A B D arasında gerçek bir ilerleme kaydedeceğimize inanıyorum. Bu değerlendirme son derece önemli. Türkiye içindeki bazı kör muhalifler bin dokuz yüz on beş trajedisini gündeme getirerek Erdoğan'ın muhatabına neden sert çıkmadığını soruyor. Oysa orada Erdoğan tam da Biden'ın artık Türkiye konusunda daha yapıcı bir politikaya döndüğü anlamına gelecek bir cevap vermişti. İşte Biden'ın bu açık basın toplantısındaki sözleri bu tavrı doğrulamıyor mu? Elbette Erdoğan, Biden'ın bin dokuz yüz on beş değerlendirmesinden rahatsız. Onun için elleri kanlı dediğini A B D basını günlerce konu etmedi mi? Ama bizim A B D ile ilgili tek problemimiz bu değil. Kaldı ki kendince A B D'nin de bizimle ilgili onlarca meselesi var. Fakat on dört Haziran Brüksel buluşması tokalaşmak için sıkılı yumrukların açılmasına vesile olmuş gibi görünüyor. Her iki güçlü ve muktedir lider de şu konuda hemfikir. İki ülke arasında çözülmeyecek sorun yoktur. Kabul edelim ki insani ilişki bakımından Erdoğan'la çok çok iyi olan eski Başkan Trump döneminde bile çözülmesi imkansız başlıklar vardı. Oysa bugün Biden'da, Erdoğan'da çözülemeyecek sorunumuz yok diyorlar. Bu bile başlı başına bir kazanımdır.